Eda'yı kapatalım. Nezaket'i alalım. Nezaket oradasın.
Buradayım hocam.
Tamamdır.
Bana pazartesi günü bakmıştınız hocam. Göstermek isteyen var mı diye. Ben de koordinat sistemini anlamıştım. Onları yaptım.
Tamam.
Birkaç düzeltme yaptım.
Gördüğüm kadarıyla fazla kılavuz çizmemişsin. Fena değil durumun.
Binalarım vardı hocam. O yüzden çok gerek kalmadı.
Tamam. Peki şunu nasıl oturtuyorsun Nezaket?
Hocam onu binalardan çıkardım ama o araları kılavuz çizgisi çizsem mi anlayamadım ama nasıl yapacağım bilemedim. Binalardan uzattım. Sanırım orası 10 metre arayla.
Şu yolunu da oturtmamışsın Nezaket.
Hocam eksiklerim var. Tamamen bitmedi hepsi.
Hı, peki. Yani şunu tam oturtamayız. Bu tamam. İşin önemine göre aralıkları geniş tutabilirsiniz dedik de sen çok böyle aralıklı bırakmışsın.
Hı hı.
Dolayısıyla burada bir sıkıntı doğabilir. Hani şurayı verirsen bak bu yolun ekseni var ya, bir kere yolun eksenini vereceksin.
Anladım hocam. Hı hı.
Eksen vermemişsin burada. O tam ortadan geçen bir eksen. Bu binadan o ekseni, bu binadan o ekseni ver.
Hı hı. Hı hı.
Şuradan gelen yolu da oturtmuşsun anladığım kadarıyla binaya göre. Oradan ekseni oturt.
Hı hı.
Şuradan ekseni oturt. Şuradan ekseni oturt. Şu yolu oturtmuşsun.
Evet.
Yoldan da eksene oturt.
Tamam hocam.
Buraya kadar problem bitti.
Hı hı.
Buradan, bu arada bunlar 90 derece değil Nezaket. Bunlar 90 derece çizilecek. Yamuk gidiyor.
Tamam hocam. Biraz evet eğri çizmişim.
Yamuk gidiyor.
Hı hı.
Evet, sorun yok aslında. Bu yolu oturtabiliyorsun ama eksik vermişsin.
Hı hı.
Mevcut zaten çizdiğin, oturttuğun yollar ve binalardan ekseni çizip eksene olan mesafelerini verirsen oturacak gibi. Tamam Nezaket.
Tamam hocam.
Çok çok şey değil, sorun değil. Şunları ve ortasında bir eksen çiziyorsun.
Hı hı.
Binalardan oraya çıkardığın ölçüleri o ortadaki eksene göre mesafelendiriyorsun.
Hı hı.
Ayrıca diğer yollardan da o eksene olan mesafeleri verirsen bu yolu oturtursun. Sorun olmaz.
Peki tamam hocam.
Otoparkını X, Y ile mi oturttun Nezaket?
Evet hocam. Koordinatlarını buldum köşelerin.
Nerede koordinatlarım? Şurada bir koordinat gördüm.
Hocam aşağısında da yazıyor.
X, Y, X, Y. İkisini birleştirdin. 5 metre.
Hı hı.
Aradaki mesafeyi nereden bulacağız Nezaket şurayı?
Ha, orayı da tamam oraya da yazmam gerekiyordu unutmuşum hocam.
Hı hı. Şuradan 21 metre, şuradan da 20. Ama burada da şeyleri ver Nezaket. En azından bir araç için verdiğin aralığı, engelli aracı için verdiğin aralığı görelim. Ona göre buradaki parçaları da oturtmuş oluruz.
Hı hı. Peki tamam hocam.
Aynı şekilde burada da otobüs aralıklarında vermende, bir tanesini en azından vermende fayda var.
Hı hı.
Şunlar sabit anladığım kadarıyla Nezaket.
Evet, evet hocam. Bitki tarhları.
Onları da sabit, taşınan bir şey değil, değil mi bunlar? Arazide sabit olan.
Değil, değil.
Yerlerini belirle.
Değil hocam. Hı hı.
Burada başka eksik ne görüyorum? Ha, şu yolu da bu otoparkı çizdikten sonra ona 8 metrede bir aralıklarla çizmişsin. Tamam.
Evet hocam.
Sorun olmaz. Oturur. Evet. Şurada eksiğim var. Nezaket.
Hocam onu da binadan eksen çıkarttım referans çizgisiyle.
Nerede?
Şu oturma birimi kısmını mı söylüyorsunuz hocam?
Heykel, oturma birimi.
Ha evet, orayı da oturma birimlerini aslında orasını bir bank gibi düşünmüştüm ama çok büyük bir bank oldu o da. O yüzden sert zeminin
Bu zemin değil mi burası?
ha, yani sert zeminin de şeylerini yapacağım hocam. Dediğim gibi tamamlamadım hepsini. Diğer tarafı yaptım ama orası eksik kaldı.
Şimdi Nezaket, burada da ne yapman lazım? Bu binanın belli üstteki derslik. Bu binanın belli derslik.
Evet hocam.
Şu yolu oturttun ya.
Hı hı.
Şu yolun heykelin ortasından, heykelin bulunduğu yolun eksenini çiz.
Hı hı.
Tamam. Şu geçiş köprüsüyle 90 derece büyük ihtimalle bu çizeceğimiz eksen. Değilse kuzeyli açısını ver.
Hı hı.
Bu yolun yerini belirle.
Tamam hocam.
Bu yolun yerini belirledik mi artık? Bu sabit oldu. Buna göre şu kavisli yapıları bu yoldan kılavuzlarla çiz.
Ha, şu diğer taraftaki gibi. Değil mi hocam? Diğer sağ tarafta öyle yaptım.
Hayır, zaten yapmışsın. Tamam.
Hı hı.
Evet, bu mantıkla.
Tamam hocam.
Ama tabii bu yolu, yolun eksenini koyman lazım.
Yolun ekseni evet çizmedim onu.
O yolun eksenini de nasıl bulacağımızı bilmemiz lazım.
Hı hı.
Ondan sonra yolla birleştirmen lazım işleri.
Hocam ekseni de koordinatlarını yazacağız değil mi yine?
Koordinata gerek yok eksene. Şuradaki ekseni bulabiliriz. Bu binadan 90 derece mesafeyle geliyorsun.
Hı hı.
90 derece şu kadar mesafeyle geliyorsun ve 90 dereceyle gidiyorsun. Dolayısıyla bir x'ye ihtiyacın yok yani.
Anladım. Anladım hocam tamam.
Tamam. Şu bitki kasaları da sabitse mutlaka yerleri ve nasıl yerleştireceğimizi ölçülendirmen lazım.
Tamam hocam. Hı hı.
Amfi
Amfiyi koordinatlarını buldum. Yaylı açılarını yapacağım onları da.
tamam. Ahmet'te vardı zaten. Oradaki
Evet gördüm onları.
Şurada bir şu kadar bu 28 bu kadar niye uzadı bu kılavuzlar? Ne gerek vardı?
Hocam oradan dik olarak indirdim 3-3 diye şey diğer türlü yapmıştım.
Neyi bulmak?
Hocam şeyini biraz daha informal olduğu için o şekilde yaptım ama yanlış mı yapmışım?
Yani şurada bir çizgi var anladığım kadarıyla, değil mi?
Ha, evet.
Ya bunu çizmek için bu 28-28 metrelik kılavuzlara ihtiyacın yok ki. Sen amfini XY ile yaptın zaten buraya.
Ona gerek yok. Evet.
Bunu uzattığında düz zaten devam ettiğinde buraya gelmiyor musun?
Ha, o zaman onlara gerek yok. Tamam hocam, anladım.
Ha, bunlara gerek yok. Yazım karakteri olarak bak. Aynı yönden okunabilir yazılar olması lazım. Şu ikileri biraz daha döndür.
Ha, düzelteceğim onları hocam. Onlar daha önce yaptıklarım.
Bu taraflar daha iyi. Şu yani eksik yerlerim var. Onları tamamla.
Hı hı. Hı hı.
Var mı sormak istediğim bir şey?
Yok hocam hani ha hocam şey soracaktım. Oradaki düz bir yol var ana yolun. O yol evet düz olduğu için ben bu şekilde ölçülendirme yaptım.
Şu mu?
Binadan o yola, yoldan da diğer yola, büyük yola yaptım.
Şimdi eksen vereceğiz. Eksen. Şu binaya, şu binanın ortasından geleceksin.
Yine ortasına. Hı hı.
Şuradaki eksenle birleştireceksin.
Hı hı.
Şu yolun da ekseni olacak.
Anladım.
Diğer yolun da ekseni olacak. Binadan 90 derece belli bir mesafe. Sonra o eksen düz bir yolsa zaten.
Hı hı.
Nereye gitti ya?
Evet hocam diyorsun.
Düz bir yolsa o eksen boydan boya devam edecek. Sen de o ekseni ve yolun genişliğini verdiğin takdirde iş bitecek.
Tamam hocam. Tamam. Ben sadece onu informal yapılarda anlamıştım. Demek ki hepsi için yapıyormuşuz.
Hocam bir soru sorabilir miyiz?
Söyle Ahmet.
Hocam şimdi bu projede arkadaşımız yolun yani projenin ortasında bir yol var. Ortasında baştan başa.
Şu.
Evet hocam. Şimdi o yola sadece binalardan vermiş birkaç tane.
Tamam.
Bu hata payını arttırmaz mı?
Arttırır ama yol bu yol gibi değil anladığım kadarıyla. Bu araç yolu gibi çok böyle ölümcül bir yol değil. Hata payını kaldırabilir bir yol. Hatayı azaltmak için aynı zamanda şuradaki bağlantı yolları var ya, onları binalardan gerçek ölçüleriyle bulduğu için o yolların eksenlerini de eksenle birleşti.
Evet. Yani aradaki...
Yani şöyle arada arttıracak miktarı.
Ha tamam hocam.
Arttıracak. Nezaket, onu anladın değil mi anlatırken ben?
Evet anladım hocam. Anladım.
Yani şu an çok az var. Biraz daha arttıracaksın şu.
Hı hı.
Ama bir de yolun eksenini çizeceksin. Yani yolun eksenini de çizmemişsin de yolun eksenine senin hatayı azaltman için daha fazla nokta getirmen lazım ki Daha iyi otursun bu yol.
Tamam. Hı hı. Hocam bu informal bir yol olduğu için ekseni de bu şekilde informal çizeceğim değil mi?
Ortadan şu çizgilerden birine paralel çizeceksin işte.
Anladım hocam. Tamamdır.
Tamam.
Tamam hocam.
Kılavuzla ekseni karıştırdın sen anladığım kadarıyla. Eksen yolun ortasından geçen, eksen yolların ortasından geçen çizgi.
Evet. Hı hı.
Kılavuz ise herhangi bir yapıya ulaşabilmek için çizdiğimiz herhangi bir çizgi. Yani bir sabit yapıyla referans alarak çizdiğimiz bir çizgi. Kılavuz çizgimiz.
Tamam hocam. Tamam.
Senin burada eksen hiç yok zaten.
Evet, anlamamışım onu ben.
Sende kılavuz var. Eksen olacak.
Hı hı. Peki tamam hocam.
Var mı bir soru?
Yok, teşekkür ederim hocam.
Nezaketin paftasından soru sormak isteyen? Hocam benim paftamda bir sorun var deyip de paftasını göstermek isteyen?
Hocam,
Kimsin?
ben Büşra hocam, Büşra Güner.
Söyle Büşra.
Hocam sizin grupta değilim ama Paftam'dan bir soru sorabilir miyim?
Peki Büşra. Şuradan atabiliyorsunuz anladığım kadarıyla ya. Skype'ın bu sohbet bölümünde dosyanızı ekleyip bana gönderebiliyorsunuz. E-posta atmanıza gerek yok. Bir deneyin bakalım, teknolojiyi biraz daha geliştirmiş oluruz bilgimizi.
Tamam. Tamam hocam, deniyorum.
Hocam sonra ben de atabilir miyim? Pelin bende.
Tamam, bir Büşra'nınkini halledelim, ondan sonra seninkine bakalım.
Tamam hocam. Tamam.
Şu kaydı durdurayım gene bir.